Merhaba sevgili gönül ailem, nasılsınız? Hoş geldiniz. Bugün şöyle bir açılım yapalım istedim. Yine içimden geldi. Aramızdaki kopmayan bağ nedir? Eril ve dişil kolektif bir açılımdır bu. Zamansız zamana niyetliyim. Bakalım ilk önce enerjilerinizi yollayın arkadaşlar. Detaylı bir açılım olacak. Detaylandıralım da. Evet, içtenlik kartımız geldi. Bu bize eşlik edecek. Davranışlarınızın yüreğinizin masumiyetiyle dolu olmasını sağlayın. İçtenlik böyle temin edilir. Yolu izleyin. İçtenlikle yaşayın. Dünyaya masumiyeti geri getirin. Diyerekten şöyle enerjisiyle en içten bir açılıma başlayalım bakalım. Bakalım bakalım. Kalbimizdeki kişiyle aramızdaki kopmayan bağ nedir? Bakalım. Tavsiye.
Ruhani durumlar. Ver gazı ver, ver gazı ver. Ara gazlar. Kalbimizdeki kişiyle kopmayan bağımız nedir? Açılımı yapıyoruz. Bize gelen mesajları dikkate alıyoruz.
Eril konuşturalım bakalım. Ne diyor? Bu duruma. Evet. Kalbimdeki kişiyle kopmayan bağım nedir? Ve saatimiz. Yanlış etmiyorum. Evet arkadaşlar. Bir de hangi ruh hallerinde onlara bakalım.
Çünkü kopmayan bağ detaylandırmamız lazım. Bir bakalım bakalım nedir? Evet, deste altımızı şöyle koyalım. Yine her zamanki gibi baş köşemize. Dedik, ne dedik? Kopmayan kalbimizdeki e, kişinin, aklımızdaki kişinin e, kopmayan bağımız nedir dedik. Bir bakalım bakalım neler çıkmış. Evet arkadaşlar, şunları da açalım. Neler bizle birlikteymiş onlara göre bakacağız çünkü. altı numaralı kutsal enerji kartlarımızdan kutsal ruh olaraktan aile, arkadaşlar ve rehberler adında bir enerji. Şimdi şu kutsal ruh olaraktan ee, önemli bir mesaj aslında. Çünkü majör kartlarının güneş kartı var. Bir güneş, bir güneş, bir gün benim içimde doğacak denilen bir gün. Neş, güne eş. Yani karşılıksız aşk. Hayal kırıklığı diyor. Şu an içinde bulunduğun durum olumlu sonuç vermeyebilir. İdealist olmaktan korkma. Aradığın aşk bir yerlerde bekliyor. Hayalindeki kişiyi sıkça imgele. Enerji olarak onu çağır. Nasıl olmasını istiyorsan bunları tek tek kodla. Gece uykuya dalmadan en son saniyelerde onu düşün. Onu tanımasan da ruhen bağlantıda olduğunuza inan. Onu bekle. Ona hazırlan. Sevinçli, inançlı, istekli ol. Onunlaymışsın gibi yaşa. Olmuş bil ile bizle birlikte. Ruh kartlarından yine bakalım ne çıkmış? Görsel olaraktan. Görselinde değiştirmen gereken bazı detaylar var ve bunları değiştirirsen kendine güvenin ve içsel durumun düzene binecek. Şimdi şöyle, belki e, imaj değişikliği olabilir, bir yenilenme, tarz, farklı farklılık olabilir, yani bu şekilde bizle birlikte oluyor.
Ve kendimize odaklandığımız an her şey hızla değişmeye başlar. Çünkü kendini merkeze koyduğunda tüm enerjiler seni büyütmek için çalışmaya başlar. Fizik kanunudur diyor. Zaten Jüpiter'in e, balık burcunda ilerlemesi de zaten bir büyüteç e, imgeleyerek yapmış olduğumuz bir e, anlamdı. Instagram sayfamda da paylaşmıştım bunu. Bir büyüteç olarak düşünmemiz gerekiyor. Çünkü merkeze ne koyarsak Jüpiter şu an onu büyütecek. Yani fizik kanunudur bu. O şekilde farkındalık olaraktan gelmiş ve imrenmek olumlamasıyla bizle şöyle. Ben de herkes gibiyim ama farklı zorluklarla karşılaşıyorum. Tabii ki herkesin bir farklı e, döngüleri var. Hiç kimse aynı şeyi yaşamıyor ve herkes e, eşsiz. Evrenin eşsiz birer parçalarıyız hepimiz. Bunu imrenmemiz lazım aslında. Sonsuz şükürle bizle birlikte oluyor. Ve dünyaya, dünyana ışık ver diyor. Sevgili meleklerimizden bir mesaj. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak derken zaten burada bu ışık derken güneş zaten sensin diyor. Sen artık güneş, e, dünyana ışık ver, verebilirsin. O zamandasın aslında. Yani evet, bir şeyleri belki de e, bir şeylerin yoluna girmesini bekliyor olabiliriz ama e, güneş biziz arkadaşlar. Masumiyet ne kadar güzel bak, Oşan'ın da bir masumiyet yani e, kartıyla da bize içimizdeki çocuğun farkında olaraktan o masumiyet, bir bebek masumiyetiyle bizle birlikte. Evet, Eril ne demiş? Bir bakalım. Ben de sana her defasında gidiyorum demekten çok yoruldum. O zaman niye gidiyorsun? Niye gidiyorsun? Gitmeyi seçiyorsun. Eril enerji diyoruz biz de. Hayatıma başka insanların gireceğini biliyorum ama gururuma yediremiyorum. Egom izin vermiyor. Egoist bir eril enerji var karşımızda. Yani sorumuz neydi burada? Zaten sorumuz bizim aramızdaki, e, kalbimizdeki, aklımızdaki kişinin, e, kişiyle bağımız, kopmayan bağımız nedir demiştik. Zaten egosu kopmayan ve sisin ruhu, olaylar netleşemiyor. Bilinmezlik ve sonunu kestirememek, sisin ruhu mevzunun sis perdeleriyle örtülü olduğunu sana haber veriyor. Daha aydınlanması gereken biraz daha zaman var. Şu an zaten bir şifalanma dönemi olduğunu anlatmaya çalışıyor aslında. Çünkü her ne kadar ikilemde, bak zaten deste altımızda iki e, tılsımların ikisiydi.
Her ne kadar da olsa, ikilemde de kalıyor olmuş olsak, olsa, olsak ya da ne olursa olsa e, bir şeylerin bir şeyler bitmiş olabilir, bazılarımız bitirmiş olabilir, bazılarımız bu kargaşa içerisinde olmuş olabilir, bazılarınızın bir şeyden çıkmış, bir savaş gibi, bir kavga gibi, o, o şekilde çıkmış bir durumun daha konuşulmamış, e, noktası konulmamış söylenecek sözlerin olduğunu, ondan sonra zaten bir güneşin doğacağını ve ondan sonra ileriye bakacağını aslında anlatan bir şey. Aslında şöyle e, biraz tabii ki üçüncü enerjiler elbette var. Fakat dişil diyor ki yokluğunda ağlamaktan gözümde yaş bile kalmadı artık, lütfen daha fazla ağlatma beni diyor. Ve diyor ki unuturum diye uyudum, yine seninle uyandım diyor dişil. Ve bataklığın ruhu diyor ki hatalardan ders almadıkça daha da dibe çöküyorsun. Kurtulmak için çırpındıkça bataklık seni daha da içine çekiyor diyor. Aslında burada almamız gereken mesaj zaten bizim sorduğumuz sorunun cevabıdır. Aslında içtenlikle hemen. Çünkü olanı olduğu gibi kabul etmek için niyetlendim çünkü. Peki şimdi şöyle söyleyelim. <clears throat> Şimdi ee, dedik ki kalbimdeki kişiyle kopmayan bağ nedir dedik. Bu çıktı. Peki bu kopmayan bağı kutsal ruh çıktı zaten burada. Dünyana ışık ver diyor. Alması gereken aslında bir önemli bir mesaj var. Peki bunu ben toksit olarak görür isem bana getirisi ne olur diye soralım bakalım. Evet, bakalım. Şimdi arkadaşlar, evet. Şimdi bunu toksit olarak görür isem, yani hayatımdan tamamen çıkartır isem ne olur dedik. Yani evet, tılsım üçlüsü, kader çarkı ve kupa şövalyesi geldi arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Evet, toksit olarak görür isem Bir şey olmaz. Sadece yine e, bir kadersel döngüden geçmek zorunda olduğum bir gündemle zaten senin karşına çıkar aslında diyor burada. Kader direktmen. Bir şey olmaz desek de, ne olur desek de, yani arkadaşlar, dostlar, üçüncü enerjiler, e, meslek, meslek değiştirme, şehir değiştirme isteği, e, bir kadersel döngü direkt şakkadak ortaya böyle bir koyacak. Çünkü beyaz atlı prensimiz böyle duygularından emin adımlarla yaklaşmaya başlamış. Yani öyle bir şey düşüncesinin içerisine girmiş, her şeyinden emin bir adım atmaya e, çaba gösteriyor arkadaşlar. Peki beni ne bekliyor? Beni bekliyor? Bir kupa kralı bekliyor. Kendinden emin, her şeyinden emin. Ne kadar yorgun olmuş olsak da, ne kadar e, yorgunluktan yine ayakta duruyor olmuş olsak da zaten bak kupa kralına bakıyor zaten. Yani kesinlikle atacağı adım kupa kralına ya da kupa kralının ona olacak zaten bu şekilde. Ve e, dokuz bir tamamlanmadır. Bu çok güzel bir karttır. Kupaların dokuzu. Duygularımızın e, tamamen artık oluştuğu, karşı tarafla birlikte, kupa kralı ile birlikte. Ve e, dokuz bir sonraki e, rakam on olduğu için on budur. E, tamamlanma, yani dokuz onu kucaklayan bir rakamdır arkadaşlar. Ve çok güzel tamamlanma oluyor bu şekilde. Bu şekilde tamamlanarak dönmeye başlarsa bu çark çok da güzel bir enerjiyle karşımızda tıkıdık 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 geliyor. Evet. Açılımım bu şekilde arkadaşlar. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. iki artı bir ayrıyetten üç. Bolluk bereket demektir. Bolluk bereket hep birlikte olsun. Ee, ikilem dediğimizde de kesinlikle ikilemi e, hemen ikilemde kalmak olarak değil de iki rakamını alayım da hemen e, şöyle buradan alayım iki rakamını diyerekten bugüne has. E, ikiyi burada böyle alayım, birle dönüştüreyim. En iyi şekilde, en olması gereken şekilde niyetlerime sığdıraraktan diyerekten bu şekilde alalım. E, açılımım bu kadardı sevgili arkadaşlar. Görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.